Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte geçenki Minecraft dünyamda ölmüştüm zaten. Sonuna kadar izleyenler bilir. Geçenki Minecraft dünyamda ölmüştüm. Yeni bir bölüm açmayacağım. Eşyaları kurtarmaya çalışacağım. Çok uzatmadan başlasak çok iyi olur. Bismillahirrahmanirrahim. Koş. Koş koş. Eşyaları almam gerek. Ve çok çabuk olmam lazım. Çünkü 5 dakikadan fazla olursa siliniyor. Yanlış yer, yanlış yer, yanlışlar. Bu birazcık kötü oldu. Çünkü zaman kaybettik. Yine yanlış yer. Lan nerede bu şey? Eşyalar GG. Eşyalar GG. Şuradaydı ya, unuttum. Eşyalar %100 GG bu arada. Buraya gelme sakın. Eşyalar yok olursa bu arada çok fena sinirlenirim yani. Hadi. Allah belanı verme. Tam şuralarda bir yerde ölmüştüm hatırlıyorum. Aynen. Of tamam, çok iyi. Hatırlıyorum, buralarda bir yerde ölmüştüm. Eşyalar gitti mi? Birkaç eşya duruyor da. Bana bütün eşyalarım lazım. Eşyalar GG oldu değil mi? Kesinlikle GG oldu. Elmasım falan da vardı bak. Bak sinirim bozuk kardeşim, bak bana dalma, sinirim bozuk. Ne bok yiyeceğim şimdi ben burada. Eşya da kalmadı ki. Ne yapacağım? Hala takip ediyor ya.
Kardeşim sıkıntılı mısın? Sal beni ya. Lan. Ananız. Bu ne? Aa, bir dakika. Ha şimdi. Beni boostladığın için teşekkür ederim Bay İskelet. Bayan İskelet de olabilir. Ama ben Bay diyeceğim. Burada hiçbir şey yok. Yanlış yer. Bay ya da Bayan İskelet merhaba. Tekrardan. Ve görüşürüz. Birinci kez. Bunu en azından kendimi belki şüpheli koruyabilirim. Hadi. Hadi bismillah. Hadi, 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 hadi. Ha tamam. Hayırdır lan sen birader? Hayırdır birader deyip ölürsem vallahi çok fena sinirlenirim. Keşke madene inmeden önce yanıma köpek gibi bir şey alsaydım. Köpek. Buradan düşerken ölürsem topum. Ama top değilim. Çünkü öyle bir sıkıştım. Yardım, help please. Ama mükemmel bir mesaim var. Kaç saat sürdü ya kırmam? Kayda bakayım, 5 dakika olmuş bile, zaten şey olmuştu. Benim buradan çıkmam neredeyse imkansız değil. Çünkü çıktım. Altın balta denilen aygıtı bu arada kırayım mı? Cevabınızı bilmiyorum. Bu yüzden rastgele bir cevap seçeceğim. Kıracağım. Yok, kırılmadı.
Sanırım şu ana kadarki en kısa ikinci videom olacak bu. Şaka yaptım, kısa olmayacak. Çünkü yeni bir dünya açacağım. Bu dünya GG oldu. Görüşürüz. Artık o dünyayı kurtarmak imkansız yani. Çamur almak için bir toprak bloğu üzerinde su şişesi kullan. Her ne kadar bok gibi bir yerde doğmuş olsam da, yok aslında o kadar da kötü bir yerde doğmadım. Ben niye bu kadar hızlı konuşuyorum? Ve ben niye bu kadar konuşmaya bu kadar hızlı başladım? Neden dünyayı açar açmaz konuşmaya başladım? Ve neden şu an random atıyormuş gibi hissediyorum kendime? Bilmiyorum hiçbir şey. 6 tane odun şimdilik inşallah yeterli. Hatta bir 4 tane daha toplayayım. Neyse çok şey yapmadan hemen şurada birazcık burada kasın. Ama orada kasındır. Bir tane kazma. Çubukla kazmaya çalışıyorum taşı. Azıcık da yeter. Lan. Tamam, çok iyi.
Lan. Oo. Yanlışlıkla maden buldum. Ama kesinlikle yanlışlıklaydı. Gerçekten yanlışlıkla. Bu madene şimdi girmesem çok iyi oldu. Bence şimdi girmesem gerçekten çok iyi olacak. Ben şimdi boğulmadan veya burada yaratıklar beni kaynatmadan önce çıksam çok ama çok ama çok iyi olur. Allah! Şu an kendimi hardcore'da oynuyormuş gibi hissediyorum. Çünkü çok zor. Şimdi Birkaç tamam sanırım kendini belli etmesi benim için çok iyi oldu. Kendini belli direkt kendini gösterdi bana karşı ya. Çok sağ ol kral ya. Kral. You're mine. Benimsin. Gel lan buraya. Tamam şurada. Bir iki tane daha koyuna ihtiyacım var. Koyuncuk var mı burada? Domuzcuk var ama bana koyuncuk lazım. Koyuncuk var mı burada? Koyuncuk. Domuzcuk istemiyorum. Koyuncuk istiyorum. Ama domuzcuk da olur. Hadi. Kafama sıçayım. Şimdi şuradan çıktım o zaman karşı tarafta. Koyuncuk var orada, çık. Bir. Lan oğlum bu ne? Şimdi iki seçenek var. Ya kocası siyahiydi ya da inek ile evlendi. Bilmiyorum. Her iki seçenek de olabilir. Ama eşyaları geçenki bölümdeki gibi kaybetmesem çok iyi olur. Buradan gittik desek. Mağara buralarda bir yerde olması lazım. Yok o değil. Bir azıcık daha ilerlesek. Heh. Dikkatli, şüpheli bir şekilde ilerlesek. Lan bir lan ne oluyor oğlum? Lag mı var oğlum? Neyse. Hemen bir adet yatak yapalım. Çok iyi oldu. Burada bayağı da bir kömür var. Kömürleri falan toplarız.
Oha. Oo. Uy. Tamam, bayağı çıktı. Bu neredeyse tüm kömür ihtiyaçlarımızı giderecek. Aman bak neredeyse diyorum. Hepsini gidermez. Gidermez. Gidermez arkadaş. Oradaki kömürleri almaya uğraşamam. Üşeniyorum her zamanki gibi. Bekleseniz olur mu? Azıcık bekleyin. Tamam. Kalkan benim için en ama en ama en ama en ama en ama en ama a few moments later en ama en önemli şeylerden biridir. Bir kova yaparım. Bir de kazma yaparım sonra. Bir de belki balta falan. Kova da lazım çünkü. Oğlum bu ne lan? İskeletler parti veriyor resmen. 1, 2, 3, 4 tane iskelet var. Ben bunları birbirine düşman ederim ki. Pişt, pişt. O kalkanın selasını biz bence şimdiden okuyalım. İskelet 1 öldü.
Yeniyor mu? Yeniyor mu lan? Kim yeniyor? Söyle. Kim yeniyor? Aa, kaybetti. Kötü oldu bu. Merhaba. Merhaba. Pişt, pişt. Gelsene yakınıma. Oh. Oh be. Baksana oğlum şuraya kaç tane ok var. Şunları falan alalım hep. Ay. Bayağı yorucu değildi lan aslında. Zorlayıcıydı. Tamam. Şu üstteki yatağı falan alayım da. Demir var. Olmaz ya. Her yeri bir aydınlatak be ya. Bura ne? Hiçbir şey yok. Aydınlat gitsin. Bekleyin. Tamam, her şey açık. Mikrofon da açık. Tamam, çok iyi. Ben bir respawn point alayım da videoyu bitireyim ya.
Tamam. Respawn point almış. Tamam. Neyse arkadaşlar. Video burada biter. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Aşağıdan abone, eğer videoyu beğendiyseniz aşağıdan like atmayı ve abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Yani öyle işte. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.